Bismillahirrahmanirrahim. Kainatı yoktan var eden, insanlara ebedi saadet ve kurtuluş yollarını gösteren, sayısız nimetleri ihsan eden Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Hidayet rehberimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, onun nezih aile efradına, ashabına selatü selamlar olsun. Eşleri birbirine bağlayan en büyük kuvvet, sevgi, saygı, fedakarlıktır, manevi bağdır, nikahtır değerli kardeşlerim. İnşallah güzel çiftimiz Allah'ın emrini, sevgili Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getirmek amacıyla bu güzel günde aile temeline bir başlangıç yapacaklar. Siz değerli misafirlerimiz, güzel çiftimizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel çiftimize şöyle canı gönülden, dostça, akrabaca bir alkış istiyorum.